Desem ki vakitlerden bin Nisan akşamıdır. Rüzgârların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sen de seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende görmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en son hızını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimettensin. Desem ki inan bana sevgilim inan, evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum. Sen bende hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabirde böcekleri ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gökmeme de hatırla ki mahşer gündür. Ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum.